Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Inception Roleplay'de Rio Chaplin karakterini oynuyoruz. Bugün size ne yapacağız arkadaşlar? Çok kısa bir şekilde sunucuya yeni başlayan rehberi yapıyorum. Nasıl kolay para kazanılır ve sunucuya yeni başlandığında ne yapılması gerekiyor? Bunu söyleyeceğim. Tam o esnada da <laughs> saatlik bonusumuz geldi, onu alalım. Tamam, onu aldık. Müzikli bir şekilde güzel yani. Şimdi arkadaşlar, e, sunucuya yeni başladınız. Sizi Luna Park'ta başlatıyor. Elektronik marketin önünde başlıyorsunuz. Yapmanız gereken şey elektronik markete gireceksiniz. Bir telefon alacaksınız. Daha sonra buraya geleceksiniz. Burası neresi? Balık tuttuğun yer arkadaşlar. Luna Park'ta da tutabilirsiniz ama ben size burayı tavsiye ediyorum. Bakın haritada tam olarak burada kalıyor. Bir şekilde gelin yani. Taksiye falan binin veya birine rica edin getirsin sizi. Burada geliyorsunuz. Neden buraya geliyoruz onu da söyleyeyim. Balık daha fazla para veriyor ve yani daha sessiz sakin. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Sadece geldiğinizde buraya yem al yazıyorsunuz T'ye basarak. Ben almıştım önceden. Aldıktan sonra hemen hızlıca böyle aşağı inin. Burada görüyorsunuz zaten bazı kişiler balık tutuyor. Berlin de buradaymış. Oo, Berlin nasılsın dostum? <laughs> Bana yaklaşma diyor. Peki. Oo. Peki dostum. Maskeni tak diyor. Mesela maskeyi de aksesuar marketten alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan direkt aksesuar yazıyorsunuz. Crouchos diye geçiyor. Şu şekilde gördüğünüz üzere maske de takabilirsiniz. Evet, buraya geldiniz şimdi. Slash balık tut yazıyorsunuz. Gördüğünüz üzere sol üstte balık tutuyorsunuz. Lütfen bekleyin diyor. Burada bir süre bekleyeceksiniz arkadaşlar. Böyle böyle yirmi tane balık tutmanız gerekiyor. Sunucu şu an oldukça kalabalık. iki yüz yirmi sekiz kişi var. Evet, ne almıştık arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. yirmi yem almıştık. yirmi yemden ben burada hızlıca balığımı tuttum. Ee, on üç tane balık geldi. Şimdi bakalım. Ee, pardon. Berlin hemen bir diyelim bakalım. <laughs> Buraya geliyorsunuz. Balığınızı tuttuktan sonra hemen burada balık satıyorsunuz. O da nasıl oluyor? Eğer inci çıkarsa, inci de istiridye'den çıkıyor. Bana çıkmadı. Gösteremedim. İstiridye'ye tıklıyorsunuz. Bazen boş çıkıyor. Bazen inci çıkıyor. Diyelim ki inci çıktı. Buraya geliyorsunuz. Hemen balık sat diyorsunuz. Bakın arkadaşlar, hemen üç yüz kırk altı dolar para kazandık. Buradan size bir diğer e, tavsiyemize götürüyorum. Balığımızı tuttuk, sattık. Daha sonra her şeyi tamamladık. Ne yapıyoruz? Berlin dostum. Beni ehliyet aldığımız ve götürür müsün? Hadi diyelim. Bakalım Berlin bizi götürecek mi? Götürmem lan derse ayrı konu. Gidelim diyor. Ehliyet yerinde görüşürüz. Orada işimiz bitti. Daha sonra buraya geliyoruz. İkinci yapılacaklar listesinde ehliyet almak var. Niye? Ehliyetsiz bir iş yapılmıyor arkadaşlar. Diyelim oduncu mesleğini yapacaksınız. Ehliyet lazım. Herhangi bir şey yapacaksınız. Ehliyet lazım. Onun için de buraya geliyorsunuz. İçeriye giriyoruz. Sürücü kursu. Geleceğe sürüyoruz. Buradan bu dayıya tıklıyorsunuz. Ehliyet başvurusunda sınava giriyorsunuz. Size birkaç sorular soruyor. Bazen sormuyor. Ee, ehliyetiniz için dışarıya çıkıyorsunuz. Dışarıda araba ehliyeti ise arabalara, motor ehliyeti ise motorlara biniyorsunuz. Sizi belirli bir rota üzerinden götürüyor ve hasarsız bir şekilde tamamladığınızda ehliyetinizi alıyorsunuz. Ehliyetimizi aldık diyelim. Onu da hallettik. Bittikten sonra ne yapacağız? Şimdi biraz daha para kasmamız lazım. Ortalama bir beş bin dolar kadar o gösterdiğim balık yerinde kasın. Çok zor değil. İnci falan çıkarsa ee, daha kolay alırsınız. beş bin dolara tezgah alacağız. Tabi bu sizin tercihinize bağlı ama benim size tavsiyem o yönde. Çok bekletmeden tezgaha gidelim. Tezgah yerine geldik. Şimdi üzerimizde beş bin doların olduğunu farz ediyorum. Buraya geliyoruz. Tezgah bilgi yazıyoruz. Tezgah bilgi. Bakın diyor ki sosisli tezgah için beş bin dolar, satın almak için tezgah al sosisli yazacaksınız. Buradan tezgahınızı alıyorsunuz ama dikkat edin, ilk önce stats yazın. Stats'ta şurada görmüş olduğunuz taşınan ağırlık yerinde on beş kilo sınırına yakın olmamanız gerekiyor tezgahı almak için. Daha sonra nereye gidiyoruz? İlk başladığımız Luna Park'ın oraya gidiyoruz arkadaşlar. Ve o işte başlangıca Luna Park'a geldik. Ama ben Dalton'umu çağıracağım. Bu minik Dalton hayvanım arkadaşlar. Ee, bakalım geçebiliyor mu? Geç. Aferin. Şimdi tezgah bizde diyelim ki farz edelim. Tezgah buraya geliyorsunuz.
Tezgah kur diyorsunuz. Tezgah kur sosisli yazıyorsunuz. Bizde olmadığı için kuramıyoruz şu anda. Burada arkadaşlar satarsınız. Şimdi kimisi diyecek ki ya sattığın sosisli sekiz dolar on dolar da ondan para kazanır mısın falan diyecekler ama aslında konu o değil. Burada satarken siz rol yapıyorsunuz. Buraya gelen kişiler size sekiz dolar on dolar yerine kimi zaman beş yüz dolar bin dolar paralar bırakıyor. Daha güzel para kazanıyorsunuz. Ama diyelim ki siz yine de bu tezgah yapmak istemiyorsanız tek tercihim balık tutmanızdır. Ve son olarak arkadaşlar yapmamız gereken tek bir şey kaldı. Oraya gidiyoruz. Ve sunucunun en güzel yerine geldik. Neresi o diyeceksiniz ve tam olarak arkamda bulunan, siz oyunda bu söylediklerimi yaparken bir süre geçirmiş olacaksınız sonuçta. dört saatin sonunda buraya geliyorsunuz arkadaşlar, ağaca. Buraya kutu kalan yazıyorsunuz. Sizin dört saatte bir mesela ne diyor? Artı bir kutu kazanırsınız diyor. Buraya geliyorsunuz. Bizde iki tane varmış. Hediye al diyorsunuz. Ne yaptı? iki bin dolar verdi. İki kutum var değil mi? İkinciyi de yazıyorum. Ne yaptı? Bir bin beş yüz <laughs> söylemedim. Bir bin beş yüz dolar daha verdi. üç bin beş yüz dolar para kazandık arkadaşlar ama bu tabi değişir. iki yüz dolar verir, beş yüz dolar verir, yeri gelir dört bin dolar verir. Ve benim tavsiyelerim size bu kadar. Daha çok Inception videosu gelmesini istiyorsanız kanalımıza ta-, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Siz de ücretsiz sunucu videoları çektirmek istiyorsanız Discord'umuza gelin. Hoşçakalın, bay bay.